Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Change oynayacağım. Çok tatlı bir kostüm gelmiş. Yani ben çok heyecanlandım. Çünkü üç K maçım var ve üç K maçtan sonra baya böyle e, şey olmuştum, ne derler ona böyle, e, heyecanlığımı yitirmiştim, sıkılmıştım. Ama şu an gerçekten eskisi gibi hissediyorum. Ya aşırı güzel ya, aşırı tatlı ya. Bu nasıl güzel bir kostüm yapmışlar. Şunun güzelliğine bir bakın. Bir bakın şunun güzelliğine. Harbi çok iyi ya. Ne var burada? Buraya mı vurdun? Baksanıza şunun güzelliğine. Çok güzel. Son zamanlarda getirdikleri kostümü aşırı iyi getiriyorlar. Ee, bayılan yani harbiden. Şöyle bir bundan önce bu kadar bir kostüme şeye Layla'ya çok heyecanlanmıştım. Aşırı güzel. Yani belki bu heyecanla beraber yeniden change kasmaya başlayabilirim. üç K daha maç atmam var galiba. <laughs> Aslında yanında bir atlas falan olsa çok güzel olurdu. Şimdi tatlılığına bakın, geliyorlar.
İlk kan.
Çok güzel. Güzel güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir atlas falan isterdim ama Ruby de kötü değil. Stunlı pikler güzel oluyor. Direkt hani slow'umla beraber bayağı hasarı falan yiyorlar yani. Şunu şöyle bir pasifini alsak yeter galiba da. Pasifini aldık ama yetmedi. Adam kaçıyor. Neyse olsun da sıkıntı yok. Barast beş level olmuş bile.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel hocam, onu da aldım.
Topla. Takım arkadaşın katledildi. Seri geri çekil.
Hadi bakayım. <laughs> Ah şey, çizdim mi keki?
Düşman kaplumbağa arkadaşın katledildi.
Özlemişim valla. Ultisi de çok tatlı, gördünüz mü? Hemen şöyle kaçmam lazım. Baras'ın buff'ını çalsak iyiydi de neyse, kill falan aldık. Ultisini gördünüz değil mi? Aşırı güzel.
Desteğe ihtiyacım var.
Müzik çalıyor, bir de yandan çıkıyor.
Desteğe ihtiyacım var.
Kafayı uzatıyor hemen. <laughs> Çok şirin.
Çalıya dikkat.
Desteğe ihtiyacım var. Toplan!
Sen git ya, ben şurayı bir iteyim. Alayım yani şunları, öyle gidelim.
Desteğe ihtiyacım var.
Geleceğiz geleceğiz desteğe sana.
Düşman seri katile bağladı. Kana susamış.
Çok güzel.
Düşman katledildi.
Çok iyi. Koca Dino'ya bir ulti boşalttım orada. Adam zor öldü yine. Gel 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 gel. Özlemişim Change'imi, minnaklımı.
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
Arkadaşlar bu arada izlerken bir like, bir yorumu esirgemeyin lütfen. Çok teşekkür ediyorum.
Düşman katledildi.
Seven, destekleyen herkese. Aha, buff'ımızı da alalım buradan. O buff gören change tabi biliyorsunuz.
Desteğe ihtiyacım var.
Gel gidelim o A D C'ye bir tur daha. Bunların emojileri falan da var mı bilmiyorum acaba.
Kullanıma hazır.
Şeyde etkinlikli alınıyor olabilir. Ben şu an deneme kartı kullanıyorum.
Ulti kullanıma hazır.
Ee, M L sağ olsun o konuda. <laughs>
Düşman katledildi.
Oh. Güzel hocam. İyi dayıydı.
Saldır!
Şunu da alayım öyle gideyim.
Saldır! Takımın bir kule yıktı.
Savaş büyüsü beklemedi.
Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı durdurulamıyor. İki de iki.
Ah! Dino gel.
Toplan!
Ee, çıkartın buradan.
Ulti hazır değil.
<laughs> Midi de biraz zor dızlayalım ya.
Saldır!
Alalım oranın azıcık canını. Geliyorum ben şimdi.
Takımın bir kule katledildi.
Aa, öldüler de red alalım o zaman. Oğlum ne kadar hızlı vurdunuz adamı öyle. Koskoca Dino nasıl eridi o kadar?
Takım arkadaşın katledildi.
Oo, adam çok güzel aldı çıktı bu arada.
Düşman katledildi.
Biri kule altına girerse alır onları.
Seri katil.
Ay! Ay!
Kadar.
Ay çok eğlendim bu arada. <laughs> Alfa Reis ya, beni orada bir başıma bıraktın dedim, orada seninle savaşırız sırt sırta. Yazıklar olsun sana. Onlar da öldüler. Çok eğlenceli. Gerçekten çok güzel olmuş.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Gerçi Mobile Legends'dan şu ara o kadar sıkılmış, o kadar sıkılmıştım ki şöyle bir şey yapma, yapması, getirmesi beni çok mutlu etti yani. Bana bir meşgale oldu. Artık change kasacağım yeniden. Eskiden globalden T R'den düşmezdim.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi e, bıraktık yani, change'lik bir meta değil zaten de.
Harika oyun.
Yine de belki bir heveslenir kasarız diye düşünüyorum. Dino gel. Dino geçemiyorsun oradan Dino. Biraz öne... Ana. Beni Selena... Beni var ya. Beni var ya.
Katledildin.
Selena stun'ı yemeyeyim diye öne doğru gittim.
Seri katil.
Bu sefer tuttu beni. <laughs> Barat yuttu.
Ulti hazır değil.
Olsun, sıkıntı yok.
Toplan. Takımın kaplumbağayı katletti.
Tosbağa'yı da aldık. Güzel hocam. Midi hala alamadık ya. O midi yapışsak ya. Vermeyelim midimize.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ah!
Tamam. Düşman katledildi.
Her şeyi dodge'ladım yalnız ha. Dodge mekanik miyim ben, neyim?
Katledildin.
Aynen kardeşim, dodge mekanik bak. <laughs> Aynen kardeşim, dodge mekanik. Yok ya, ben şeyle anlaşamıyorum yanımdakilerle. Mesela orada niye Barzo adamı kovalıyorum bunu? Nana'nın canı az, ona gitsene, ben de oradan arkadan yardırayım işte, değil mi? Ne oldu şimdi yani, ne oldu? <laughs> Ne adamı kesebildik, bir de öldüm üzerine.
Düşman katledildi.
Ben yanımdakilere fazla güveniyorum. Havşi iyi kızdı ama bir kusuru vardı. Takımdakilere fazla güveniyordu. <laughs> Gerçekten öyle yani.
Saldır! Kuleniz yıkıldı.
Olsun da problema. Ama problema kardeşim. Hadi devam ki. Ben şu an çok keyifliyim valla. Hemen videomu da yaptım. Bunu da mis gibi geçer, yayınımı açarım. TikTok'ta yayın açıyorum bu arada. Sizler de eğer ki izlemek isterseniz buyurun gelin.
Saldır!
Priceless T T yazarsanız çıkıyor.
Desteğe ihtiyacım var.
Benim de desteğe ihtiyacım var kardeşim.
Çok güzel. Şunun ultisine bak.
Ulti hazır değil.
Aldım kardeş oraya. Hadi bunu da açalım.
Desteğe ihtiyacım var. Saldır!
Ben Onan'a da bu arada base base atmak istiyorum Nana'ya. Çünkü Onana bana öyle yaptı.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ben oraya gidemem de.
Kana susamış.
Siz alın yani. Aynen güzel.
Saldır!
Selena supportlar kapatılsın arkadaşlar.
Seri katil!
Vallahi Selena support oynayanlar kapatılsın. Dur ya. Kıl oldum oraya.
Düşman seri katile bağladı.
Aa! Aa, ısıracağım telefonu.
Arkadaşın katledildi.
Onu keselim ya. Keselim onu, keselim. Sinir oldum. Nana'dan nefret ediyorum artık. Nana'yı deli gibi ben oynardım. Saldım. Aşağısı oynayınca kriz geçiriyorum. Oynamayacağım. <laughs> Öldüreceğim onu, öldüreceğim. Bumerangına tükürdüm. Saçını başını yolacağım şimdi senin. <laughs> Geliyorum, bekle beni. Gülmeyin gülmeyin, sinirlendim birazcık. <laughs> Kesmek istiyorum. Hırsımın kurbanı oldum biliyorum.
Savaş büyüsü beklemedi.
Ata, atamın farkındayım. İyi.
Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. Toplan katledildi.
Abi ben deli olacağım bak ya. Abi sinir olacağım. Neredesiniz abi? Şu kodumun yerinde beş kişi üstümüze atlıyor. Herkes burada.
Düşman katledildi.
Siz neredesiniz? beş kere öldüm. Aa! Ne Selena'ymış, ne Stan'mış, neymiş lan burası böyle?
İki de iki. Takım arkadaşın katledildi.
on kere ölmüş adam tek attı geldi bana.
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor.
Yok ben sinir oldum. Bizimkiler eksik, geç geliyorlar. Her yere geç kalıyorsunuz. Ben anlamadım ki.
Düşman kendini aştı.
He? Ya.
Harika oyun.
Adam harika oyun da attı adam.
Düşman katledildi.
İyi öldü. Bakayım buff duruyor mu? Aha buff da duruyor. O. Çalma vallahi saçını başını yolarım çocuk senin. Gel şuraya şunu dövelim ama bu bizi döver yani. Dövebilir. Kes onu.
Düşman katledildi.
Vallahi geliyorlar bu arada belli.
Düşman kuleniz yıkıldı.
Yat aşağıya.
Lord'a saldır.
İlla fisk yaptıracaksın ya.
Lord'a saldır.
Hareketler o biçim. Ne sandın eşek sıpası ha? Öyle kulenin altına saklanayım, oradan vurayım, keseyim. Ya öyle bir şey yok, ben sana söyleyeyim.
Takımın lordu katletti. Toplan. Düşman katledildi.
Aa, rakipte Clint varmış. Daha yeni görüyorum A D C'ye. Gözümü nana bürümüş benim. <laughs> Farkında bile değilim.
Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır. Geri çekil.
Şu erken oynasanız var ya, mis gibi çıkacak.
Bir kuleyi yıktın.
Oğlum erken oynasanız da ben adamlara mis gibi demeç vurdum orada.
Takımın bir kule yıktı.
Erken oynasalar harbiden orayı almışlardı.
Toplan.
Adamlar açılıyor, kule tutmaya çalışıyorlar Lord gelirken. Orada bir hata yapsalar oyun bi-, biter yani. Güzel düşünseydiler şu an.
Takımın bir kule yıktı. Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. İki de iki.
Güzel hocam. Nana Reis ne yapıyorsun lan?
Takım arkadaşın katledildi.
Ha, ne yapıyorsun?
Takımın bir kule yıktı.
Ne yapıyorsun lan? Ha, hadi gel çık bakayım nasıl çıkıyorsun oralardan. Ne oldu? <laughs> Tararım ulan seni. <laughs> Eğlendim, keyifliydi. Arkadaşlar siz de beğendiyseniz, keyif aldıysanız bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Seven, destekleyen herkese. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.